Abi şeye nasıl gidebilirim ya? Cennete. Hangi yoldan? Buradan gider miyim abi? Eyvallah abi. Said Bey. Yoluna baksana kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Video çekersen abi. Ha. Kolay gelsin abi. Döner ne kadar?
yirmi dört.
yirmi dört mü? Abi. Cennete hangi yoldan gidebilirim?
Nereye?
Cennete.
Cennete direkt git. İlla ki senin
Eyvallah abi. Hop hop. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin abi. Şeye nasıl gidebilirim ya?
Nereye?
Cennete. Hangi yoldan?
Ulan cennete gitmek zor ya.
Allah Allah.
<laughs> Kolay bir yol yok.
Eyvallah abi.
Ben sana söyleyeyim. Cennete nereye gideceksin? Nereden gideceksin?
Vallahi fark etmez. İşte nereden gidebilirim?
Buradan gidemezsin.
Nereden giderim?
Vallahi ilk önce bir camiye gidip namaz kılman lazım.
Kılıyorum abi. Eyvallah. Ayıp ettim.
Allah kabul etsin. Vallahi ben de tam olarak bilmiyorum.
Hadi görüşürüz abi.
Ben gidemeyeceğim ki sana tarif edeyim.
Abi şeye nasıl gidebilirim ya? Cennete. Hangi yoldan?
Nereye?
Cennete abi hangi yoldan gidebilirim?
Cennet mi?
Cennet işte abi.
Allah.
Fark etmez abi. Hangi yoldan gidebilirim?
Cennet de kardeşim öyle.
Cennet sokağı.
Cennet sokağı.
Aynen.
Ben bilmiyorum ya. Cennet sokağı hiç duymadım ben.
Dedi buralarda ama bilmiyorum. Evet. Abi şeye nasıl gidebilirim ya? Cennet. Cennete.
Cennet yeri.
Cennet işte. Hangi yoldan gidebilirim?
Vallahi aşağı doğru gelecek.
Eyvallah abi. Abi şeye nasıl gidebilirim ya? Cennete.
Nereye?
Cennete. Hangi yoldan gidebilirim?
Avcılar Cennet Mahallesi.
Yok ya cennete abi.
Cennet nere abi?
Cennet bildiğimiz cennet.
Nasıl bildiğiniz cennet?
Bildiğimiz cennet abi. Bildiğimiz cennet var ya, cennet sokağı pardon.
Bilmiyorum ben hiç duymadım burada öyle bir sokak.
Feriköy'de dedi. Eyvallah abi. Nerede? Mehmet abi. Hoş. Abi cennete kaç yazar? Cennete. Fazla mı? Gidemeyeceğiz o zaman. Abi şeye nasıl gidebilirim ya? Cennete.
Cennet?
Aynen.
Hangi cennet?
Bildiğimiz cennet abi.
Cennet mahallesinde mi diyor? Cenneti bilmiyorum. Paşam bir dur da ben geçeyim.
Eyvallah abi.
Abi şey nasıl gidebilirim ya? Cennete nasıl gidebilirim? Cennete. Gidemez miyim? Sen niye bisikletlerini almıyorsun?
Vallahi yemin ederim iki hafta sonra kumbarayı patlatıyorum. Böyle kumbara var.
Ben böyle satarım bisikletleri ha.
Sen bak ne oluyor sonra, cinayet değil. Dur dur. Şey şey. O bisiklet hediye var. YouTube kanalının adı ne? O bisikleti.
Mahmut Bike elli altı.
Ne? Oğlum görürüm seni.
TikTok'u.
Şu an kayıtta mısın? Ay YouTube kanalı.
Ha.
Motherfucker.
Cennete nasıl gidebilirim?
Cennete nasıl gidersin?
Nasıl gidelim?
Sende bir tane et parçası var. O düzgün olursa gidersin.
Şu mu abi? Sol taraftaki mi?
Kalp, kalp.
Tamam abi, eyvallah. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni yeni başlıyoruz güzel videolarla. İnşallah geleceğiz. Hem vlog hem de öğretici videolar bisiklet hakkında gelecektir. Takipte kalın. Çak çakma ayakkabıyı pazardan almış, atıyor hikaye on iki bin beş yüze. Al sana on iki bin beş yüz lira bak, iki bin beş yüz.
on iki bin, iki bin beş yüz değil on iki bin.
on iki bin. Sen o ayakkabıya on iki bin vermezsin. He? Nereden? Neyse ben gidiyorum abi, ben gidiyorum.